Hepinize yeni bir PUBG videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve yavaş bir şekilde aşağı iniyoruz, evet. Bu sefer hızlı bir şekilde değil. Yavaş yavaş kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün başımıza neler gelecek birlikte göreceğiz. Bugün artık bu hesapta son maçımız diyebilirim yani. Bitti bitiyor derken. Elgato bak, önümde adam var, gidiyorsun bak, böyle olmuyor canım benim kardeşim, bak gitme. Dur gitme ne olursun. Beni bırakma.
Çık sen dışarı çık.
Mesela normal şartlarda bence değmesi lazımdı. Sendeki silah ne? O M209 versen. Elgato'cum bak. Gitme. Dur sağlam dur. Daha millet yeni iniyor. Maç bitti oğlum, daha ne ineceksin? Biri daha harbi yeni iniyor. Kaçtı. Biri altımda. Biri orada. Ortalık karışık. Herkes bir yerlerde.
Ne olur ablam sevdiğin altın olsun.
Ben şimdi şöyle atayım mı? Hop. Gel. O taraf kapalı kardeşim. 8x. Öf. Millet nerede? Bu ne? Avuk olur. Girer mi lan o içine? Sanki girmedi. Yok girmedi, atamadık. Merhabalar efendim. Burada kimse yok. Güzel. Alt katta var. Abi o kadar çok adam var ki şu an burada ses kasmak çok zor. Harbi diyorum. Abi o bir de S12 almış. Onu demeyin neydi? Böyle yapalım. Gelmeyin hala, gelmeyin. Onu yaktık. Sen ne yapıyorsun lan? Oradan çıkmaya mı çalışıyorsun kendi haline? Çıkarsın çıkarsın. Elbet bir gün kardeşim, ben inanıyorum. Orada biri bu arada almış eline SKS'yi, millet tarıyor. Oğlum herkes şu an ayrı bir şey yaşıyor ha. Vallahi herkesin kafasında ayrı ayrı hayaller var. Ama işte herkesin hayali gerçek olsaydı oho, hayallerle kalmazdı. Burada kendi çapımda loot yapıyorum. Pusuyorsan kardeşim pusmaya devam et, tamam mı? Keyfini hiç bozma. Bu aşağıdaki vardı ya bir tane, o atıyor bu arada bunları. Aynen, buraya çık, çok mantıklı bir hareket.
Peki bunu da yakmam yok mu? Diğeri gibi. Yanar mı lan? Diğeri yandıydı. Sen o evin çatıya çıkmış olamazsın değil mi? Sanmıyorum. Ama yanmıyor da. Ne alakası var? Sen harbi evin çatıdasın. Atını çağırdı. Gideceksin lan. Nereye oğlum ya? Daha yeni gelmiştin. Adam atını çağırdı bir de geri geldi. Çok değişik birisi. Ya kardeşim. Yapma işler. Yedin mi o SKS'yi sen de? Vallahi ben de yedim. Sıkıntı yok o yüzden. Böyle deniyor ya, değişik o değişik, kafa kırık. Harbi diyorum kafa kırık. Akıllı zaten bizi bulmuyor. Yani biliyorsun bu tür işleri. Bu ayrı bir boyut. Adam SKS'yi almış oraya. Çıkmış millete deniyor. Bak şurada. Bence birazcık böyle bir aynı acıyı yaşamışsındır. Ne diyorsun? Bence bir tık yaşadın. Ama benim kask gitti. Kaskım yok. Vallahi kaskım yok. Bir daha bence piklemez. Ne diyorsunuz? Piklem. Ben olsam piklemem. Şaka yaptım. Pikle pikle.
Bana ne abi ya?
Oğlum bu ne böyle ya? Ben gidiyorum ya, oynamıyorum bana ne. Kask mask bir şey kalmadı. Vallahi bıraktığımız 3 kask vardı. Ondan da olacağız. Ben gidiyorum. Küstüm. Bu ne oğlum öyle? Siz anlaşmalı mısınız? Çete misiniz lan siz? Ay senin SKS'ne de sana da.
Nereden buldun o SKS'yi, kim verdi senin eline? Bir an içine girdim ama hiç mutlu değilim. Adama baksana. Adam SKS'yi almış kanka. Orada bir yer bulmuş. Nasıl bir yer bulduysa, tamam mı? Sadece SKS ile milleti delirtmeye çalışıyor. Harbi diyorum, kafa kırık ya. Akıllısı zaten beni bulmuyor. Delisi de ayrılmıyor işte diyorum ya. Harbiden de öyle. Sen nereye çıktın beyefendi? Korktun mu? Bence korktun. Daha yok muydu? İşsiz ya. Harbi işsiz. Vallahi nerede değişiklikler var beni buluyor. Neyse. Hızlı bir şekilde bu taraflara doğru atladım. Kendimize uygun bir tane araba bulursak çok tatlı olur. Şöyle paraşütümüzü açtım. Bakalım buralarda araba var mı? Bu arada dünkü videoya 105 like falan gelmiş dedim. Ne oluyor yani? Normalde Ferdi'den 2 maç isteyenler 100 like'a zor atmış. Böyle bir şüphelendim yani. Sizlere zahmet videomuza eğer ki hala like atmadıysanız aşağıdan bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Bizleri ilk defa ediyorsanız ben Ferdi. Teşekkürler, bu kadar.
Yeter be kardeşim ya.
Hızlı bir şekilde ben mecburen bu evlere ineceğim çünkü araba yok. Başka da bir yer yok. Burada biri varsa da seve seve fight'e gireceğiz. Bir de elimdeki Uzi abi yandık.
Neyse en son ben ne anlatıyordum? Attığınız her 250 like için ekstra bir maç atıyorum bu arada. O yüzden attığınız like sayıları çok çok önemli. Ne kadar çok Ferdi'den videoda maç istiyorsanız bunları like atarak belirtebilirsiniz.
Aynen aynen.
Olur da yanlışlıkla 500 like falan atarsanız yani Ferdi sizlere 3 maç paylaşabilir tek videoda. Evet evet evet, gerçekten. Tek videoda 3 maç.
Sen adam olmazsın.
8x'e pek ihtiyacım olacağını sanmıyorum, onu da attım. Şimdi bana ne lazım biliyor musunuz? Bir tane kit lazım. Arabamız yok, o işi unutun. Yani araba cidden yok, koymamışlar. Mecburen bir süre yürüyeceğiz. O yürürken inşallah başımıza bir iş gelmez. Burada M16 var. Şöyle yapayım. Okey ya, uzaktakileri. Kanka sen benimle eğleniyor musun? Bir şey görmediniz, bir şey görmediniz. Ama adamın öldüğünü de gördünüz bence. Oh yarasın koçuma. Ne kadar güzel loot yapmış lan öyle. Şu ileride drop var. O drop nerede? Yok, alınabilecek bir yerde değil. Hani alınabilecek bir yerde olsa alalım diyecektim ama pek böyle alınacak bir yerde değil. Bu sefer bir değişiklik yapıp burayı mı alsak ki? Ne diyorsunuz? Olur olur. Ama araba çıkmıyor, evet. İnmiyor da. Çıkmıyor da. Kaldı böyle. Neyse bir şekilde arabayı buraya getirdik aga. Ben arabayı şöyle içeriye koyayım. Pembe renk sanki birazcık fazla mı belli ediyor benim buradayım diye. Ben buradayım diyor pembe renk sanki. Şunu biz tekrar siyah yapalım, öyle dursun. Oradaki drop'u maalesef alamayız. Çünkü onu alırsak bizi orada severler. Şimdi alan yavaştan geliyor. 38 kişi var. Hızlı bir şekilde benim arabaya bindim ve ben kaçar. Alan nerede bu şekilde? Okey. Bu arada alanı mantara verirse o tarafa çökmedik mi? Çökeriz ama mamut var. Evet. Orada bir drop var, alayım diyecektim de mamutu gördüm. Kaçtım. Kaç kaç kaç. Dağda da bir tane drop var. Dağa doğru gideyim mi lan? Ne diyorsunuz? Bence gidilir. Dur bakayım. Eğer ölmeden gidebilirsek o dağdaki drop'a gidelim. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Bir tane böyle bir drop silahımız olsa sanki çok tatlı olur. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Bence 10 numara 5 yıldız. O yüzden Ferdi çıkar. Bir dakika alacağım aga onu. Dur dur dur. Farlarım da güzelmiş ha. Ne yapıyorsun lan? Kardeşim ölsene ya. Ben alacağım. Ne aldın? Hamas mı? Aga yani şöyle yapayım mı? Şöyle bir çılgınlık. Ne diyorsunuz? Olur, severiz. Şöyle bir çılgınlık yaptım abi. O arabaya ne oldu lan? Ben bu arada şu Bugatti'ye geçerim. Ne diyorsunuz? 10 numara olur. Bunun yakıtı yok. Ben bir de gider bunu alan dışı depoyu fullerim, kullanırız. Selamünaleyküm dayı, kolay gelsin.
Gitti mi o? Herhalde gitti. Bunda 3 kask var bence. Abo paralara bak, paralara paralara. Ben gidiyorum aga, tank çağıracağım. Bas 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 bas. Alana 1,5 dakika var. Hemen şu dışarıdaki petrole gideyim. Bu alan öldürmez. Oradan direkt bir tane depoyu fırlıyoruz. Bir tane de fişek alıyoruz. Tankımızı çağırıyoruz aga. Tertemiz. Ferdi tank çağıracaksan depoyu niye fırlıyorsun diyebilirsiniz. Şöyle ne olur ne olmaz. Yani ikisi de lazım olabilir diyelim. Tankı şimdi çağıracağız ama belki binemeyebiliriz derken. AMR var. Araba sen nasıl yaptın lan onu geri geri, ne oldu oğlum sana? Böyle markete geldim. Bunu depoyu fulllemeye bırakalım aga. Tamam mı? Bu bir fullensin. O fullenirken içeriden de bir tane fişeğimizi almadık mı? Aldık. Bir de bunu basmadık mı? Bastık. Açılı tutamak almıyorum bu aralar, bir saldım birkaç gündür. Bilmeyenler varsa diye söyleyeyim. Hani Ferdi açılı tutamam falan nerede diye sorgulayan olabilir mi? Olabilir. Bunu istediğimiz kadar alabiliyoruz mu? Yok alamıyoruz. Çantada bu da yer kaplıyormuş. Bir an acaba kaplamıyor mu diye düşündüm. Ben de normalde Bugatti'nin siyahı vardı. Azıcık da beyazıyla oynayak ya. Adamdan o kadar çoğaldık, dızladık. Şuradan bir tane daha boost basayım. 17 kişi var. 7 leşimiz var. Tankı böyle uygun bir yerde atacağım ama işte tankı alabilir miyiz? Başımıza ne gelir bilmiyorum. O yüzden depoyu da hani garanti olsun diye fullledim. Çünkü alan birazcık kalabalık gibi duruyor ya. Ne diyorsunuz? Bir dakika, benim şurada atmam lazım bunu. Oğlum bir şey diyeceğim. Fişek nerede? Hadi. Oğlum ben fişeği almadım mı? Aldım. Ne yaptım lan? Oğlum yanlışlıkla mermi yerine bıraktım mı? Yapacağın işi seveyim Ferdi. Onu nasıl becerdin lan? Neyse yapacak bir şey yok. Yani demek ki bu maç tanksız oynamamız gerekiyormuş gibi düşünün bunu. Her şeyde bir hayır vardır diyelim. Öyle düşüneceğiz, yapacak bir şey yok. Normalde ben bilerek atmam oğlum, manyak mısınız? Bir şey almamış da olabilir. Allah Allah, normalde alırdı ya. Al da ben mi attım? Bak şu an bir kendimi sorguladım ha. Lan ben aldım da attım mı? Aldım da attıysam var ya, bu videoyu izlerken bana ne laflar ediyorsunuzdur. Ama öyle şeyler yapmam ya. Benlik değil oğlum. Ama şimdi şöyle düşünün. İyi ki de depoyu fulllemişim yani. Dedim yani depoyu fullleyek falan. Onda da bir hayır vardır aga. 14 kişi var, orada mumyalı var. Ben yavaş yavaş arabayla gezeceğim. Bu beyaz araba da hiç belli etmiyor kendini. Sağda mamut var, solda mamut var. Her yerde mamut var. Mamutların istilası altına girdik mübarek. Burada buz atmış biri. Burada buggy var. Biri arkamdan sıkıyor. Bak arka lastiğime falan sıkarsın, sıkma. Biri burada. Sıkma sıkma. Bak ben size hiçbir şey yapmıyorum. Burada bir mamut daha var, aşağıda geziyor.
Şu an çok karışık maç. Herkes geziniyor. Herkes bir köşede. Tamam, bir kill daha aldık, güzel. Kolay gelsin dayı. İyi gezmeler. Bu maç bu arada win alırsak direkt hesap Fatih garanti. Direkt böyle. O Toros'un olmuş, oraya yatmış. Herkes şu an ayrı bir kafa yaşıyor. Orada mamut var. Onu aslında ezebilsek tatlı olur o Toros'u da. Bence pek bizi ezdirecek bir tipte biri değil derken. Aha ezdim lan. Yanlışlıkla ezdim. Grozalı. Ezdik onu da, güzel. Hayır hayır hayır, uçma uçma uçma. O kadar. O kadar değil hocam, o kadar değil. Bas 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 bas, çık buradan. Çok aşağı var, orada ölürüm. Hop, bir kill daha. Kanka eze eze winleyeceğim maçı. Eze eze winleyeceğim. Harbi diyorum bak. Araba no 1 misin be Ferdi? Solda biri var. Taşın orada. Adam bana kar deniyor. Manyak mısın oğlum? Tamam, sakinsin. Burada bir araba. İçinde biri var mı bilmiyorum da var herhalde. Ama olmayabilir. S12 sıkıntı. Çok sıkıntı. Solda biri var. Birini daha gördüm. Kanka herkes yatıyor lan. Adamın arabası yanıyor, hala gezme derdinde. Aynı benim kafadan. Patlayana kadar devam kardeşim. Kalmak yok, pes etmek yok, bas. Bak tarıyor, bas bas bas, kaç. Ezemedim bu sefer. Bu sefer olmadı.
Prosu rahmetli olmuş. Artık ona ayrılan sürenin sonuna geldik. Buradaki de ölmüş. Araban yakını nasıl? Aslında yerim de güzelmiş. Buna geçtim bu arada, bu daha iyi. Ya bu şaka mı ya? Bu cidden şaka mı ya? Abi bak şu direğe takılabilir miyim? Takılırım. Artı 30.
Oğlum şaka gibi lan.
Oysa maç çok güzel gitmiyor muydu? Böyle eze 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 dolanıyordum ya. Ve şu anda hesabın sırası 366 saat gece 12:20 geçiyor. Hani ben garanti fatih olmak için bir tane de ekstra olarak yanına bir Livik gireceğim. Son 3-5 puan için Livik'e hızlı bir şekilde atladım. Bakalım Livik'ten kaç puan alıp fatih olacağız, hep birlikte göreceğiz derken herkes buraya atladı. Hepiniz oraya atlayın, tamam mı? Koskoca Erangel'da yer bitti sanki. Gaza geldim beyler. Havada birini vurmam lazım. Havada birini vurmam lazım. Adam öyle bir ya. Tara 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 iyi gelir. Adam bana bir tane sıkacak, öleceğim ben. Bir tane sıksan ölecektim lan. Tutturamadın. Kardeşim bu da senin şansın. Şimdi ölme vaktim. Gel buraya. Yukarı çık. Sıkıntı yok. Ben bir şunu basayım. Öleceksin mi artık? Hani zaten kafan azıcık gözüküyor ama sen bilirsin. Bir anda herhalde son ikili üstüne oynamamı bekliyor. 8 kişi mi var modda? Nerede var oğlum, yalan söyleme. Modda 8 kişi var diyor aga, ben inanmam. Harbi diyorum, inanmam. 8 kişi yok oğlum burada. Bir tane sağda birini gördüm. Bot lan o. Yapma.
Gelin lan buraya. Pusucular sizi. Hepsi pusuyor var ya. Hepsi bir köşeye girmiş pusuyor. Bu 7 tane adamın hepsi pusuyor. Nerede pusuyorsunuz lan? Buradayım. Bunu harbiden seviyorum. Çok güzel gidiyor. Harbi bak DBS'den S12'den bana göre daha iyi. Bunu eğlenceli getirin lan. Zaten 2 tane pompalı var. Üçüncü de gelsin. Ne olacak sanki? Millet pompalıyı oynuyor. Oynamayan mı var? Bu da gelsin. Kardeşim sizlere zahmet olacak ama çıkma gibi bir huyunuz var mı? Hani çıkarsanız fight falan atarsak güzel olur. Can az. Ben onun üstüne oynuyorum ya. Ölürsek de öyle kaka, yapacak bir şey yok. Böyle ben onların keyfini beklersem maç bitmez. Buradayım. Arkandayım. Gelsene lan. Alo. Kanka nereye gidiyor? Alo. Abi zaten yani. Merhabalar efendim, merhabalar. Benim evciğim, nasılsınız? Hemen şöyle hop yukarıdan girelim. Selamünaleyküm. Kimse var mı? Yok. Tamam. Güzel. Ferdi buradan girer. Bir tane 4x gördüm. Beşli pompalı aldım. Beşli pompayla oynamam yok mu lan?
2,000 years later.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Kör olma garantili beşli pompalı. Artı ver bana. Artı 7 yeter, adam ona fazla bile. Ve sıramız 331. Bu hesap burada biter. Evet, sonunda bu hesabı da Fatih yaptık. Bu videoluk benden bu kadardı. Bu hesabı artık bu video ile birlikte son kez görüşürüz. Bir sonraki videoda farklı bir hesapla sıfırdan Fatih'e kasacağız. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.